Burası Barcelona'ya otuz kilometre uzakta Castelldefels kasabası. Buranın sahili geniş ve güzel görünüyor. Barcelona'nın keşmekeşinden uzak. Barcelona çok pahalı olduğu için ancak burada yer bulabilmiştim otel, otel için. Baran buradan dönecek. O yüzden bu kasabaya geldik. Yoksa bir şey bildiğimizden değil. Ama güzel çıktı. Çok sakin, huzurlu. Bence Barcelona'nın sayfiye yeri burası. Kasabayı da beğendim. Geniş yollar, alçak evler, park yeri var. Burası on dokuz numaralı sahilmiş. İsmi Playa de Lluminetes. Burada kum tepeleri var diyor. Oynaşmayın kum tepeleriyle. İçinden hayvan çıkabilir diyor. Buradan merkeze doğru gidelim. Göçmenlerin, tişört satanların arasından. Şu çamaşırhanede çamaşırları yıkadım. Self servis çamaşırhane çok iyi oluyor. İzmir'de de var bir tane. Başka da görmedim aslında self servis çamaşırhane. Hep parça başı iş yapıyorlar. O biraz daha pahalıya çıkıyor. Ben buranın adını da yanlış söylüyormuşum. Burası Castelldefels. Castelldefels. Şehirde böyle. Arkamızda kafeler var. Burada cadde. Ama caddeler hep böyle. Nasıl caddeler? Kocaman. Park yeri var. Kocaman derken kasaba anlamında kocaman. Bence burası güzel bir kasaba. Arabayı da şuraya koyduk hemen. Helal sushi ne demekse. E cadde cadde, kafe, deniz. E kasaba bitti. Yemyeşil, kimsenin olmadığı sakin yollar. Şehir merkezini ne yapacağız? Burası da bence kimsenin kalmaması gereken, bizi sadece yağmurdan koruyan köhne ve kötü otel gibi apart ev.